Mama, ooh, I just killed a man. Selam beyler.
Aleykümselam.
Oo, ismin kadar sesin de çok havalıymış, havalımız.
Eyvallah kanka.
Adıyaman tütünü mü içiyorsun sen?
<laughs> Hayır.
Aman Allah korusun, daha beter olur.
Ne oldu, sesim çok mu kalın geliyor lan?
Hasta olmuşsun gibi geliyor. Hasta değilsen tabii. Böyleyse normalsin.
Yok kanka, değilim ya.
Üzüldüm.
Kanka hasta değilim oğlum.
Bir de ben şunu anlamıyorum. Kızlar böyle sesleri düşüyor. Ben hasta olunca aa sen neymişsin böyle falan diyorlar. Ben diyorum siktir git diyorum böyle.
Böyle seslere mi düşüyorlar? Yok lan.
Yani ne bileyim, benim sesime de düşüyorlar da gereksiz, lüzumsuz.
Sanmıyorum ya. Kanka senin sesin seksi geliyor lan.
Teşekkür ederim.
Ha.
Bana azmasaydın iyiydi ya.
<laughs> Yok lan, azmadım ama.
Öyle olaylar geldi başıma da. Hiç iyi olaylar değildi ya. Adam birisi bana bütün fantezilerini anlattı. Benim üstümde uygulamak istediğini filan söyledi. Korktum biraz.
Ayıp ya.
Korktum biraz.
Ah, kızdım ama.
İşin tuhaf yanı birazcık da hoşuma gitmedi değil ha.
34 dedim.
Lan! Abi ben sıkıntılı değilim. Ben çok yalnızım ya. Ya Sunworm yani yok ya.
Yok kanka
Çok yalnızım ben. Ondan böyle.
ya. Aga be.
Hazır ve nazır.
<laughs> Çok yalnızım arkadaşlar.
İçiyorum.
Hazır.
İçiyor mu lan sigara falan?
Ne? Kimsem yok arkadaşlar. Sadece oyuncu bilgisayarım var, o kadar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nereden bildiğim Monster'ım var.
Sigara falan içiyor mu?
Efendim?
Sigara falan içiyor musun?
Yok yok, kullanmıyorum.
Phoenix, gülüşünü görelim.
Allah korusun kanka.
Allah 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 affetsin. Yok, kullanmıyorum.
Böyle yalnız kalınca içiyorlar amına koyayım mallar.
Ha, götten mi yiyorlar? Ha, çikolata olan götler. Arkadaşlar yine yanlış anlamayın lütfen. Bu Sunworm yanlış anlayacak arkadaşa benziyor da.
Bu arada yanlış anlamayın ha gerçekten.
Sunworm. Yanlış mı okuyorum abi? Dublajcılık veya bir şey istersen ücret mukabilinde 5 lira yaparım. Evet Ömer Faruk. Alo. Ömer Faruk ne yapıyorsun lan?
Kadere inanır mısın Neo?
Hayır.
Neden?
Çünkü hayatımı yönlendiremediğimi düşünmeyi sevmiyorum. Cana bakın. Cana bakın.
Ayıp ya. Ya bana fana pink girdi amına.
Havalı mı su? Sunworm'un ismini okusana bir.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Sunworm diye mi okuyorlar? Sunworm.
Kazanacağız. Başka yolu yok. Hadi bakalım.
Sunworm diye okumuyor mu amına koyayım? Sunworm.
Bilmiyorum. Oğlum o zaman niye koyuyorsun? Anlamlarını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen?
Burası bizim. Yavaş
Ya anne, anlamını bilmediğin şeyleri niye alıyorsun sen, bu ne ya?
gelsinler. Hadi biraz hareket. Yakar.
Anlamı ne?
Pardon bro.
Allah Allah. Sunworm yani. İngilizce'de yok ya abi. Sun desen güneş, worm desen kurtçuk. Güneş kurtçuğu.
Bir düşman kaldı.
Ha? Güneş kurt.
Ya böyle mikrofonla açık mikrofonu konuşanlar oyunda sarıyor ya baya.
Ya Spike Hoca'yı sohbet etmek için giriyorsun yani oyuna.
Yani oğlum.
Bana bir kere böyle konuştum diye
Tryhard'a bağlamak.
bana hastasın dediler.
Güldük eğlendik.
Sen doktora gözük dediler.
Ölme vakti.
Kalbimi kırdılar benim.
B'de düşman görüldü.
İşte öyle bir hikaye.
Benim kopya iptal.
Ha, üzmüşler seni kanka ya.
I guess I'm a pretty, I mean, I guess I'm a pretty sick guy.
My pain is constant and sharp, and I do not hope for a better world for anyone. In fact, I want my pain to be inflicted on others. I want no one to escape. This confession has meant nothing.